Merhaba. Als ob ifadesinin mış gibi anlamına geldiğini biliyoruz. Mesela e, geçenlerde de Fethiye'de bir işim vardı. Dedim ki akşam orada bir tanıdık var, onda kalırım. Hiç haber etmedim. Kapısını çalar girerim falan dedim. Gittim, baktım ışıklar yanıyordu. Zile bastım. Balkondan biri baktı. Fark ettim. Ama kimse kapıyı açmadı. Bir daha bastım. Bir daha açmadı. Okey. Bunun üzerine dedim ki Sie tun so, als ob sie nicht zu Hause wären. Yani onlar evde yokmuş gibi yapıyorlar. Okey? Als ob'lu bir cümle. Gayet normal bir cümle. Ben de bunu kullanıyorum. Ama Almanlardan als ob'lu bir cümle şu ana kadar hiç duymadım. Onlar onun yerine, bunun yerine ne diyor? Als wären sie nicht zu Hause diyorlar. Okay? Sie tun so, als wären sie nicht zu Hause. Nasıl kuruyoruz? Als diyoruz, ob yok. Daha sonra fiil geliyor. Als ob dediğimizde sona attığımız fiil geliyor. Als wären sie nicht zu Hause. Anlam aynı. Ama Almanlar bu e, versiyonu kullanıyorlar. Okey? Ve bir dipnotta sie tun so. Şöyle yapıyorlar. Burada machen demiyoruz. Niye demiyoruz? Çünkü kalıp gibi düşün bunu. Okey? Eş anlamlılar okey ama eş anlamlı olduğu zaman hemen birini çıkartıp öbürünü koyamıyoruz her zaman. Burada olduğu gibi sie machen so demiyoruz. Sie tun so diyoruz. Veya iş yerinde bir arkadaş vardı. Onunla ilgili mesela sık sık diyorum. Er tut so, als wäre er mein Chef. O sanki benim patronummuş, şefimmiş gibi yapıyor. Okay? Veya başka bir arkadaşın hayat e, şeyi, e, anlayışı, yaşam tarzı. O der ki hep lebe als wärst du reich. Lebe als wärst du reich. Yani zenginmişin gibi yaşa. Onun da hayat mottosu bu. Şimdi sıra sende. Sen de de ki örneğime bakayım. O beni tanımıyormuş gibi yapıyor. Almanca cevabı yorumlara yaz.